Arkadaşlar yemin ederim iki saat
İçkiyi kim buldu?
Abi...
Ne?
<laughs> iki saattir burada geliyoruz. Çin'den birisi bulmuş bak.
Bir dakika sus. Bir sen sus.
Mö.
Fermente pirinç, darı, üzüm ve baldan alkollü bir içecek yaptığını ortaya.
Balgamlı. <laughs> Mö.
Baldan diyor, baldan. Baldan ne alaka?
Ee, baldan.
Bir daha okusun bu.
Bunu ne yapıyorsunuz? Daha açık kalsın madem öyle.
Mö.
Ben ekran kaydı alacağım. Ben ekran kaydı derken ekran görüntüsü. Sen niye ekran kaydı aldın? Şimdi bunu da ekran kaydı alacak.
Mö. <laughs> Biri Emir bir şey diyeceğim ama günah olmaması lazım bak.
<laughs>
E, pirinç, darı, darı ne bu arada? Bol. <laughs> Mö.
Eğer kapıyı kapat sen, kapıyı kapat.
Balgam. <laughs>
<laughs> Baldan baldan.
Emre hayır.
İrem.
Tamam.
Tamam sen kapat. Motorda kapattı çocuk.
Boyu kesin kapat.
Baldan, baldan. Oğlum bal, pirinç, üzüm. Darı bilmiyoruz.
Ama darı
Darı sen sorsana. Sen sor.
Arkadaşlar baldan nasıl?
<laughs> Nokta nokta iki nokta koydum.
<laughs>
<laughs> Tam düşüyordu elimden.
Nokta. Bal. Ay balday. <laughs> Neydi? Darı mı?
Darı.
Darı.
Eee!
Kapıyı kapatsana.
Tamam kalsın öyle, anne dedi.
Buğdaygiller ailesine olan darı tane. Ya ama neden günah ki?
Bir dakika. İçki niye günah? Seçkinler. İçki niye günah? İçki niye? İçki götündeki niye günah? <laughs> Ya seçkin. İçki niye günah? İçki niye günah? İçki niye günah?
<laughs> İçki neden günah?
İçki neden günah? İçki nah yaz ya. <laughs> Aa, niye günah biliyor musun?
<laughs> İç...
Bak. G. Tamam boşluk boşluk. Nah. Bak nah.
<clears throat> İçki neden günah?
Nah. Çünkü içkinin
Çünkü içkinin pek çok zararı vardır. İçki insanlar arasında düşmanlık ve kin...
kin sokar.
He, onların birleşimi yani çok kötü kafayı ediyor.
He. Dur, içki neden ama?
Ya vallahi ben de onları bir saatte yesem kafam allak bullak olur.
Allah neden?
He?
Annem daha kalkıyoruz. Çünkü bir hadi çabuk ol. İç kalkıyoruz. Hadi.
Hı hı.
Yani.
Kalkıyoruz daha.
Tamam anne bekleyin.
Tamam hadi bitirin çabuk.
Tamam siz gidin.
Bitirin çabuk kalkıyoruz.
İçki için ne, ne demiştir?
Nerede lan? Hazreti Mu Muhammed Asım.
Peygamberimiz bildirmiş ve haramını söyle, şöyle, şöyle söylemiştir. Aa, çoğu sarhoşluk veren her şeyin azı da haramdır.
Bir de çok e, kafa yapanlar var.
E mesela Pro, e, Pro Max hani var ya, onda da çıkmış. Yeah, alkol Pro Max falan filan.
Çüş.
E, buraya da biraz hava gelsin. Kadar zalim.
I, e, iPhone Pro Max. Her şeyinde Max. Oha, iPhone Pro Max dedi lan. Ay, ben ses açmışım ya. iPhone on beş Pro, iPhone Pro Max.
Yanmış amca.
Max.
iPhone on yedi Pro Max.
Yanmış amca. Onu bana verir misin yanmış amca?
Çıktı mı lan? Çıkmadı. iki bin yirmi altıda çıkıyor aslında.
Abi zaten açık kilitler içeride kalırlar.
Bir dakika. iPhone yirmi Pro Max.
Geçen bu kilitledi ya burayı. Allah'tan alttan payı varmış ha.
Oha! Lan Ultra. Max Ultra diyor.
Yedek
Bir dakika. iPhone yüz bin Pro Max. E bu normal.
Ver ben takayım arkaya biraz daha.
Bu bu. He, on dört diyor.
Kapının arkasında tak onu kaybetmeyelim.
iPhone sınırsız Pro Max.
Work, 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 work.
Alışveriş yapar.
Ablaları kilitlersin burada kalırlar.
iPhone on üç Pro Max kırk. iPhone on üç Pro Max kırk sekiz milyar mı? iPhone on altı Pro Max doksan dört milyar.
Çüş.
Oğlum o Oğlum kazıkçı. Up, iPhone on dört Pro Max yüz üç milyar, iPhone on altı Pro Max do-, doksan dört milyar.
Şarj var ama kimin de?
Lan daha yeni çıkan daha güzel.
Dur on e, dur. iPhone yüz Pro Max. Böyle olacak.
Kameraya bakın.
<laughs> iPhone on yedi Pro Max.
Hangi, hangi kamera, hangi kamera gerçek?
Bilmiyorum ki. <laughs> Bu on yedi arkadaşlar çıkacakmış. Ee, iPhone on sekiz Pro Max.
Bir şey diyeceğim. I-, iPhone Pro Max'lerden hangisi en güzeli? iPhone Pro
iPhone on altı Pro Max.
Google'a girdi hemen hemen.
Oğlum on altı diyoruz. Bu on altı mı sence Emir? iPhone on altı Pro Max.
Max, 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 Max.
Hem Max diyoruz. Hayır. iPhone on altı Pro.
Sen iPhone on altı. Bak. Ha tamam şuymuş tamam. Ben bunu şeyde görmüştüm.
iPhone on yedi, on yedi, ay on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, dedemin guli, guli, guli.
<laughs>
Her şey demiyorum, guli, guli.
Gaza kaldı diyor.
Bak ben bunu, bu, bunu bir şey demiyorum.
Brr brr brr.
iPhone on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi, on yedi.
<laughs>
Guli guli.
Brr brr patapim.
Guli guli dersi.
Bak gule gule.
Guli guli. <laughs>
<laughs> Gule gule der.
Guli bak guli guli dersi ediyorsun.
O bır bır patapim.
İrem yorumu sileyim mi? Bak Osikmen yazmış ya.
Seve seve.
Bir kanalımdaki Osikmen'e girsene.
Dur dur. Lan gerizekalı.
Osikmen yazan şeye. Sileyim mi onu?
Sil.
Sileyim mi İrem?
Silsene.
O yorumu. Osikmen yazan.
Silsene. Gel bana sor diye sevgim bu.
Oğlum o benim eski.
<laughs>
Oğlum hakikaten bakak mı lan?
Oğlum eskiden şey yap.
Sonra.
Aa benim yüzüm gözüküyor burada.
Evet. Arkadaşlar çabuk girin.
Hayır.
Emin olun. Bak kanal bu, kanal bu. Hemen gözüküyor zaten.
Dur. Ya, ama küçüklük bu benim.
Ama hala da aynı yüzü.
Hayır değil.
Aynı.
Değil.
Aynı. Aynı. Aynı.
Ya değil.
Aynı. Aynı. Aynı.
Bak sese bak.
Aynı.
Buraya sen geliyor. Allah'ım yarabbim ne kadar küçüğüz ya. Bak bak bak.
Bugün bugün de bugün de video çektiğimiz zaman ilerleyen yaşlarda diyeceğiz ki ay ne kadar küçükmüşüz.
<laughs>
Evet aynen da açacak mı?
Helikopter.
üç, hadi dokuz, sıfır, sıfır, üç, iki, bir.
Sesin yoksa.
Oo.
<laughs> Ya ama ya. Oğlum pantolonu ben donuma çekememişim. <laughs>
Ne?
Yazmış ya o zaman. Baksana.
Evet.
Annem bana neden pantolon giymiyor?
Abi gelecek mi?
Gelmeyeceğim.
Abi sen gelecek mi?
Hadi gidelim.
İrem bana bak.
Ben durdurdum.
Abi gel. Sen gelecek mi abi?
Emir'in tipe baksana. <laughs> Ben ne yaptım?
Geleceğim.
Hadi gel o zaman.
Dur sen. Dur biraz ama şu şu şu.
Emir'in kaşlar, ay gözler fenaymış ha. <laughs>
Bana bak bana. Gitar gibi çalar gibi.
Emir temizlik yapıyor, etrafı topluyor. Oo.
Çok güzel.
<laughs> Ya oğlum ya.
Oğlum ne kiloluymuşum lan. Oğlum kendimi tanıyamıyorum. Ben bu ben miyim? <laughs> Lan ben bu ben miyim? Çinçiler oynuyor burada. Çinliler oynuyor. Bu Çinli. Sen bunu kapat, bu Çinli.
Lan lan.
Çinli. Çinli bu. <laughs>
Ama cidden konuşmam falan çok değişmiş. Meymun. <laughs>
Amına diyorum. Amına.
Dur.
Abone amına diyorum.
Aman ya. <laughs> Aman ya. Ne şu an?
Sen kaçtasın? elli beş.
elli beş.
bir.
Boş ver. Bir.
Sike be.
<laughs> Peltek bilin daha o zamanlar.
Emir abi gelecekmiş dedi.
Lan bu, bu kim lan? Bu kim?
Bu kimin? Abi gel.
Emoç. Emoç.
Gelecek mi abi?
Emre mi?
Evet.
Abi.
Yemin et.
Evet.
Abi.
Bu zaman kışa.
Ha belli zaten. Ya Emre sen ne kadar da tatlıymışsın maşallah. Ama evde ben iki dakikada toplarım o evde değil mi?
Ne ne diyorum ben.
Emir. Emir ile Kars'a gidelim Kars'a. Zaten Karslıyız ki biz.
Evet.
Kürtüz Kürt.
Abi gel hadi.
Hayırdır.
Hadi gel hadi. Gel.
Abi ne alakalı?
Gel abi.
On, tam e, kaç videonun yüklenmiş?
Hadi gel abi. Tık tık tık.
üç,
Yedi.
Hadi
altı, yedi.
Yedi.
yedi abone yedi.
abi gel.
<laughs>
Evet yedi. Biraz bunları bırak, ne yapacağım?
Aga be.
Kapatacağım işte. Tamam ulan bunlar buraya gitmeyecekler.
Taki tak tak tak.
Dur onlar kilitlerse ben
Selamun aleyküm. Emir Emir Emir.
E, Emre tam kapat.
Hayır ablam.
Hadi.
Ee,
Ben pazar yapmadım. Benim gidiyor. Hadi yavrum.
Hadi bye arkadaşlar.